Efendim merhabalar. Bugün vergi dairesine gidecektim. Vergi ödemeleri, maliyeyi. Fakat çok ekmeğimi yiyen naçizane düşünce ifademle, konuşma diksiyonumla efendim ifade etmek istiyorum. Fakat maalesef nankör çıktılar. Bundan dolayı gecikmeli de olsa tabii ki ben de ne yapacağım? Bir gün faizi ile veya mazeretimi bildireceğim efendim. Az önce bir videomda yapmış olduğum açıklamada hakikaten gerçekten üstüne basa basa tekrardan söylüyorum. Roy ve Şengül benim için bitmiştir efendim. Eğer bir daha onların engelini kaldırırsam tekrar söylüyorum, namerdim. Asla. Asla. Kimsenin baskısı altında kalmayaraktan. Zoruma giden nedir biliyor musunuz efendim? Kadın orada seviniyor. Diyor ki ne? Aa, Roy'dan boyuna bana malzemeler geliyor. Roy da benimle eğleniyor. Ben de burada kaç günden bu yana diyorum ki ne? Temizlik malzemem yok, şuyum yok, buyum yok. Ama Roy yine onu tuttu. Her zaman tutacak. O yüzden ikisini engelledim. Bu temizlik malzemesine bağlamayın ve sadece ne derler hani, demek yani şimdi Şükran ablayı da koyacağım oraya da Şükran'la alakası yok. O zaten dobları konuşur da. Şimdi Şükran'ı koyarsam derler ki ne acaba Şükran mı Sibel'i doldurdu, gaza getirdi. Hayır. Öyle bir şey yok. Yani demek ki ya Gördünüz mü efendim? Kadın oradan çekirdekleri çitleyerekten hava atıyor. Kapıdan kargolar geliyor sanal marketten. Roy gönderdi. Roy da benimle gününü gün ediyorsa beni gün oradan da soğutmaya çalışmayın. İki felaket. Tamam mı? Aslına bakarsanız maymun çoktan gözünü açmalıydı ama neyse şimdi açtı. Yani Avrupa'da olan insanlar gerçekten muhatabım olmasın. Olmasın. Ben kostüm de istemiyorum. Klibimde olan kostüme dahi Roy Beyefendi müdahale ediyor. Yok efendim şöyle, yok böyle. İstemiyorum. Feride Hanım, kostümü geri çekiniz. Ben size teşekkür ediyorum. Göndermeyiniz. Bu iki kişiyle Allah vekilim olsun. Bakınız efendim, yeminler ediyorum. Bu iki kişiyle bir daha konuşursam, birisi Roy, birisi Şengül. Namerdim. Asla. Oradan çekirdeği çitleyip de kapısını açıp da Roy'dan bana şey geldi. Sanal marketten şu şu geldi deyip de Roy da buna alet gönderiyorsa tabii ki engellerim. İkisi Sibel Baysal tarafından engellendi. Yani.
Bu konu hakkında diyeceklerim bu kadar. Namerdim dedim. Namerdim eğer ki bunların engelini nasıl 6 kişi vardı, 5 kişi vardı kaldırmadım engellerini. Bunları da kaldırmayacağım. Görüşmeyeceğim. Yemin ederim. Namerdim. Görüşürsem namerdim. Bunlar beni herhalde alkolik zannediyorlar. Bunlar beni herhalde bir rakıyla, bir kebapla kandırabileceklerini zannediyorlar. Diğer 6 kişi niye kandıramadı beni? Çünkü benim inadım inat. Keçi inadı. Asla görüşmeyeceğim. Ne Şengül'le ne Roy'la. Benim için bitmişlerdir. Bu kadar basit. Basit derken yani bu kadar basit yani kelime ifadesi olaraktan. Asla. Üzgün de değilim. Sarhoş da değilim. Şunu da ifade etmek istiyorum. Oradan diyor ki Roy Bey, Feride Hanım diyor 12.000 TL diyor. Aylara varana kadar söylüyor. Sanki Feride'nin muhasebecisi. Sanki kendi cebinden çıkmış gibi. 12.000 TL 7 ay mı diyor orada. Tam olarak hatırlayamıyorum. Onları söylüyor. Onlara söyleyeceğini, madem beni seviyordun ya, benimle eğleniyordun ya, benim yayınlarımı kaçırmıyordun ya, yayınlarımdan keyif alıyordun ya, sen de göndereydin. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Şimdi her şey bitti de Feride'nin gönderdiği miktarın muhasebesini yapmaya hakkın yok senin.
Sen ancak her gün Şengül'e git, kapısına <clears throat> sanal marketten onun şeyini, mıncosunu kaldır, insanların üzerine sal. Ondan sonra da Feride Hanım, teşekkür ediyorum desteğinizden dolayı. Kostümü istemiyorum ben. Allah işinizi gücünüzü Feride'ye söylüyorum, rast getirsin. Diğerlerinde Allah bilsin. Ya ezan okunuyor, hala çekirdek çitleniyor. İnsan der ki ne? Bir yayını son vereyim, ezan okunuyor. Ezana saygısı olmayan bir kadının arkasında olan müptezel Roy Bey bir de ona sanal marketten neler neler yağdırıyor. Bu bir kıskançlık değil, bu bir gerçektir. Sevgili Selay Ulusoy, Ankara'daki hanımefendinin benim konuğum olduğu yayında Instagram hesabımda duruyor. Sosyal medya hesabımda duruyor. Ben onun yayınındayken bakınız efendim, Kerem Ulusoy da tarafından engellendi. Niçin engellendi? Sevgili Roy Bey ve Şermuta Şengül tarafından yüzünden. Oysa ki Kerem Ulusoy Selay'ı çok sever. Beni de çok sever. Ama baktım ki ne? İkili oynuyor, üçlü oynuyor. Onu da engelledim efendim. Bir daha ikisiyle görüşürsem Şengül ve Roy, namusum şerefim üzerine Allah o var ya, bak anneme gidemiyorum. Anneme gidemiyorum. Kaç yıl oldu annem öldü Adana'ya.
Namerdim. Görüşmeyeceğim. Tıpkı Küründen Madi'den Herma, Melisa, <clears throat> Seda gibi. Asla. Bu kadar basit efendim. Sibel Baysal bir markadır demiyorum. Sibel Baysal dobradır. Marka cekette olur. Pantolonda olur, gömlekte olur. Mağazada olur. Ama Sibel Baysal dobradır. Namerdim dedim.